Bu madenci yaşam kıyafeti madencilerin madende daha güvenli bir şekilde e, çalışmasını sağlıyor. Bu kıyafetin e, kaskında bir mikro kamera var. Bu mikro kameranın e, görevi e, madencinin gördüklerini eş zamanlı olarak e, merkezin de görmesini sağlamak. E, bir fener var, e, bir vizör var. Bu vizör hem kızılötesi görüş sağlıyor hem de e, koruma sağlıyor. E, bu kıyafetin kumaşı e, yanmaz fosforlu turuncu kumaştan. Neden fosforlu? Çünkü arama kurtarma çalışmalarında daha etkili olacağını e, düşünüyorum. İçi vücut ısısını koruyacak şekilde tasarladım. İlk yardım için e, sağ ve sol cebinde e, kanamayı durduracak basit ilk yardım malzemeleri bulunuyor. Veya e, acil bir durum olduğunda telsizle merkeze iletebiliyor. E, arkasında e, oksijen tüpü var. Bu oksijen tüpü sayesinde e, madenci daha sağlıklı ve daha rahat e, oksijen e, nefes alıyor.